Oyun yayından herkese merhabalar. Wyoming'in vahşi ormanlarının tek koruyucusu Henry ile yolumuza devam ediyoruz. Ee, en son nerede kalmıştık? Ha, Delayla telefonda pardon telsizde bize şey yapmıştı. Ee, sinyal göndermiş bakalım ne istiyormuş. Hayda. Kafası mı güzel bunun? Hey, it's late. E, o kadar. I am. Are you having a nice time? Hayda. Sure. Are you? Everything good there? Jules? What? Oh, sorry, Henry. Yeah, I'm good. That's good. Well, I'll let you get back to sleep. No, no, no. Hayda, hayda. Ayda sure. Aa bir dakika bir dakika. İ i̇sme bakmadım. Pardon. <laughs> Delayla zannettim ben. Julia'ymış. is it too much of a pain in the ass to bring supplies all the way? oh, how's that work? it's the perks of a decade of service. you're out hiking in 90 degree heat and i get to do crosswords. isn't life miserably unfair? anyway, when you find the supply drop, remember it's not just for you, okay? other lookouts, biologists, a few people get their food there and i don't want to have to call in for more. There should be loads of good stuff, though beans, prunes, jerky. You know my sister eats six prunes a day. Six. She's like really precise about it. She'd be great at this job if she didn't need wheelbarrows full of marijuana to function. <laughs> Olayımız nedir? Ha, tamam, supply hey, alacağız. Nerede? Whose jewels? I, I mean, I assume it's your ex. Valla pek hala kararlı değilim. Anlat... anlatacağım bilmiyorum açıkçası anlatma atmalıyım. Aa hakikaten nasıl biliyor o Ben söylemedim hiçbir şey. Bir şey Bence öyle. Evet, garip bir şeyler döndü kesin. Julia so I figured I'd ask. Look, I really don't want to talk about her, alright? Jeez. Must have been a real fuck up. What did I just say? Oh, uh, look. So, a couple of months before I took this job, I. <laughs> I was with this guy, Javier. Ugh, he's incredible, caring, sexy as hell. He was a driller down in Casper. We dated for almost five years. I was working with the Wyoming Outdoor Leadership School and I was obsessed with it. Buradan and yukarı çıkabilecek miyiz acaba so tutunarak? So Aa güzel çıkabiliyoruz. Sure evet. Lance was also a good excuse to get out of town, drink whiskey in the mountains, cut loose. Then um, Javier's brother got killed working in Gillette and some reason

We both fucked up. Benim o kadar kötü durumda olduğumu nereden biliyorsun sen? Bir şey mi söyledim sana? Yo. Burada mıydı? Buralarda bir yerde mi? Nerede? Şuradaydı galiba. Seni buralarda görmüştüm diye hatırlıyorum. Ha, Bu mu? Bulduk. E. Ee? Nasıl yani? Şifre kaç? şunu alalım. Bir dakika. Tamam. Time Who do you think I am? Vallahi hepsini götürdük. Ama günlerimiz uzun. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Evet, 34. günümüzdeyiz. Bir ayı geçirdik. Hey, Eee. Eee. Because Evet. <gülüyor> <gülüyor> evet, acemiz var bizim. Evet, ikinci ayımıza geldik. Bakalım olaylar gelişecek mi? Herhangi bir şey olacak mı? O yangın var. Ee gidecek miyiz? Hayır, orada orman yanıyor. Muhabbet ediyoruz biz burada. burada. Is, huh? uh, maybe we call it the flapjack fire can you sell that as a name you really like that huh yeah i said i did it's funny fair enough flapjack fire it is they'll <laughs> probably ask if it was a camp cooking accident or something <gülüyor> <gülüyor> e, gidiyor muyuz? Artık gidelim yani. so there's this creek down the hill and um you know my favorite thing to do is what's that

sure i would sounds pretty great it is are you looking at the fire it? yeah i am i love how they look at night <laughs> oh smoke, but when the sun is down you can just get lost e, tam gitmeyelim madem tamam yeah. e ben yatıyorum o zaman why do you say that because i do Crazy. I mean, we've had such a good time, right? Yeah, I'm not sure if as much as I talk to you. Not the same way. I don't know. Maybe it would be nice to get together at the end of the summer. Um... Look, we don't have to plan or even talk about it. I'm, I'm just having the thought. I wish I was over there. be near somebody. We could talk these radios. We could, you know. Vallahi Delayla parmağımızda yüzük var hala. Yalnız bir yangından nerelere geldi? Ha bırakıyor tamam bıraktık yandı gitti. E ne oldu kim kurtardı o zaman orayı?

Oh yo sometimes it riles up the wildlife. Huh. Problem bear, fuck that. I am of the opinion that they are all problems. Come on, please. Ugh. can't believe I'm gonna leave this planet as a pile of bear shit. <laughs> Thank you, Henry. Yeah, yeah, yeah. Şimdi burada balık tutacak mıyız yoksa ayı mı kovalayacağız? Hemen bakalım. Nerede haritamız? Şimdi bunu bir drop diyelim. Bunu bir bırakalım şöyle. Şimdi haritamız Burada arayacağız o zaman. Ya bununla işimiz yok herhalde ya. Şöyle bir alıp şimdilik sırtımıza alsam Çünkü ah kimin bu? Niye böyle bir şey olsun ki burada? What the? it's. Holy shit. What's going on? You didn't actually find a bear, did you? Yo, daha önemli şeyler bulduk şu anda. What That doesn't make any sense. Ah, dinleniyoruz. I dinleniyoruz. Not lady No way. Yeah, Wait. Oh, something's out here. Henry? I'm worried. Vallahi hattımıza girmişler Delayla. Yok yok yok. Hayır bir sıkıntı yok da. Yani radyo frekansımıza girmişler. Bu ne? Aa radyo. Bakalım neymiş. Bundan mı dinleniyoruz. Oha, Oo. Ya bizde kimi ne zor olabilir ki? Evet

Wapiti Meadow. Maybe it's Wapiti Meadow. It's it's on our maps. It's not too far from where you are right now. Nerede? Hemen gidelim. Hemen gidelim. Olaylar çünkü ciddileşiyor. Tamam. Tamam. Gideceğiz oradan şimdi. I'll I'll start hiking that way now. God damn it, my head. Are you are you sure? Hiç böyle şeyler gel. Olmazdı burada ya. Bak kaç gündür buradayız. This just seems like a like a misunderstanding or something. There are people listening to our conversations. The person or these people were hiding in the bushes down here. What the fuck, I the... I don't know, Henry. This sounds crazy. Yeah, and you're not the one who just saw our words on a clipboard out in in the middle of nowhere. Huh? Those words were from two weeks ago. And all were. So, what's to say that they don't have transcripts from three? Four or five weeks ago? Entire relationship. Friendship our... Our whole summer. Someone is out here with a walkie talkie taking notes and talking to god knows who. What do you think is going on behind that fence? <sighs> Apparently a lot of following you around taking notes. Which is un -fucking believable Henry. Yeah, you're telling me. All right, I'm on my way to Wapiti Meadow. I'll let you know what I find. Okay, I'm at the fence. I don't see anyone around, but I'm not sure I can get past it. How big is it? Big. It <laughs> small, <laughs> both directions. Acres. Yeah, what the fuck is going on out here? Whatever it is, someone doesn't want anyone to know about it. Sometimes biologists will cordon off a little area to study flora or whatever, but that's only a few square feet usually. That's not what this is. <sighs> We'll see what you can do to get past it. Looks like goddamn Area 51. Maybe they've got aliens. That'd be exciting. Daha keşke öyle bir şey olsa. Geçemiyoruz. İmkansız. Bakalım bir etrafında dolaşalım şöyle belki açar mı acaba?

Beyond Ruby River there's a scout camp. They burned a line a few days ago that should let you hike right to them. Well, that's great. If they haven't left, they're probably the type of guys who would help you get through that fence. Tamam, oradakileri bir soralım. Ne taraftan gideceğiz? Oo, yolumuz uzun. Bayağı uzun hem de. Tamam, geri dönelim artık. Buradan mı gelmiştik? Buradan mıydı? Bakalım. O tarafa gidene kadar şöyle bir sinematik falan girse de hemen ulaşsak. Çünkü bayağı uzun sürecek o tarafa gitmemiz. Bir de benim haritalara bakma süremi de eklersek. Önce nereden gideceğimi bir kararlaştırmam lazım. Tamam bizim merkeze gidip oradan aşağı ineceğiz. Tamam. Bu arada ayımayı falan diyordu. Ne oldu o? Yani bir anda karşımıza çıkmasın. Nasıl yani? Buradan geçmem gerekiyor benim. Ya yani mutlaka etrafından dolaşacağız değil mi? Evet yine kayboldum. Şöyle bir kenara gelmem lazım benim. Yoksa bulamayacağım. Yüzen birileri mi var? Yok. Şimdi benim şu yolu takip etmem lazım. Zaten buradan geldik Şuradan kaç kere geçmişimdir Yine unutuyorum Yine unutuyorum Evet tamam buradan geçeceğiz Heh, şimdi oldu. Tamamdır. Ee, buradan dümdüz gidip bizim merkeze ulaşacağız. Tabi yürümemiz gereken bayağı bir yol var. Altımıza ufak bir araba verseler bir şey olurmuş aslında. Yani mesafeler fazla. It's in the southeast corner of your map. The scout camp where the firefighters were staged should be on your map. It looks like a little triangle with a flat bottom. Yeah, it looks like a tent. How did I never see that before? <laughs> hey, I called around.

Her zaman zaten yakın tutuyorum. Hey, what you just said, keep my radio close to me. Yeah. Ee? I got attacked back at the lake. I saw a radio on the ground, kind of like the one I use. And? Do you think that maybe someone? Bizden biri mi acaba? You know. Uh... I don't know. What? Nasıl ya? Ne oldu? Evet.

we don't know what's going on yet but i don't have a good feeling i don't like feeling vulnerable it's not like you can just call the police wow, an old, i think it's called a medicine wheel out here yeah it was made by crow american indians hundreds of years ago i mean um, have you ever been to medicine wheel monument over in the bighorns horns i sure haven't well it's worth a three-hour detour on the way home in august uh, neat i'll keep it in mind Doğru gidiyoruz değil mi? Buradan. Tamam. Geri mi çıktık şimdi buradan? Evet geri çıktık. E, tamam buradan geçmemiz gerekiyor işte. Başka bir şey mi yapacağız? Boşuna mı araladık oraları? Buradan düz yoldan devam edeceğiz demek ki. E, zaten çıkmıyormuş orası Tamam devam ediyoruz. İşte arkadaşlar bu yüzden sürekli haritaya bakın. Tamam sağdan aşağı doğru

yani hiçbir hayvan yok ortada dolaşan. Acaba bizim olduğumuz bölgede mi yok? Yoksa başka bir şeyler mi dönüyor? Şimdi şu anda benim dikkatim bu çekti. Bakalım daha sonra bir yerlerde hayvan görebilecek miyiz? Ya yani ayı bile görsem yeter şu an. Tam topuklarım o ayrı konu da. Buradan karşıya değil mi? Evet karşıya. All of them. Who are these guys, Ron and Dave? They're leaving notes for each other in the boxes. Is there any chance that they had anything to do with those girls disappearing? No, they're both Rangers. They're not out here this season. I didn't really know them that well, but I always assumed the only thing Ron cared about was chasing tail and getting loaded. It's somehow comforting to know that he was able to keep up a correspondence with someone who wasn't going to send him a topless Polaroid. Aslında o kadar kötü bir insan değilim ben. Sadece daha sonra bunlar benim karşıma çıkacak mı onu merak ediyorum. Yani eğer adamlarla karşılaşırsak bize harcarlar. Ee, hiçbir şey yokmuş bunun içinde. Neyse. Biz yolumuza devam edelim. Tam yaklaştık zaten. Evet. Tekrar yanmış bir alan. Well, I'm extra appreciative of that. The scout camp is southeast of the river. There should be a pond on the way. Got it. Tamam, şu anda doğru yoldayız zaten. Ee, şimdilik burada bırakalım arkadaşlar. Bakalım e, gideceğimiz, ulaşacağımız kampta kimler var? Büyük olsa biraz önce notu bulduğumuz arkadaşlar var. Bakalım soralım neymiş, problem neymiş, neler oluyormuş? Orada öğreneceğiz.